Basamıyorduk, güzel, çıkamıyorduk yani bir 5 dakika uğraştık oraya çıkmak için hatta. Yani artık geri dönecektik. Bir anda çatladı. Üstümüze büyük bir kütle geldi böyle. Sonra olan oldu işte. Biz en alta kadar şey olduk. Benim bir boynum dışarıdaydı. Arkadaşlarım da öyle. Geçen sene de çıkmıştım ben. Arkadaşlarım da çıktı hatta. Bir bu sene böyle oldu ya. 13 kişi çıkıyorduk orayı. 3 kişi en üstteydi. 2 kişi de bizim bir 5 metre falan gerimizdeydi. Biz çatladığını ben ve 3 arkadaşım gördüm. Hatta durumu en kötü olan benim yanımdaydı hemen. Biz bayağı bir 400-500 metre falan aşağı sürüklendik ya.
Zaten kar biraz sertti, yani sertleşmeye başlamıştı. Biz önden gidiyorduk. Diğer arkadaşlar da arkamızdaydı. İşte Aliler ön taraftaydı. Biz de onların 5-10 metre arkasındaydık. Tek tek çıkıyorduk, yani bir yol açılıyorduk. Ondan sonra ama bayağı uzaklaştık yerden. Yani zemine bayağı vardı. Zaten kar da sertleşmişti. En son bayağı bir çıktık. Onlar yukarıdan bir bağırış geldi. Yani zaten bildiğin oradaki bütün karlar aşağı doğru geldi. Ben sırtımı döndüm. Benim aşağımda da varlardı işte. Onlara doğru seslendim. Onlar duyana kadar bizi bayağı yani 400-500 metre sürükledi aşağı kadar. Benim kafam dışarıdaydı. Ondan sonra oradan bağırınca diğerleri aşağı taraftaydı. Onlar hemen yardım etti. Bizi çıkarttılar. Biz çok durmadık. Bizim başımız dışarıdaydı. Nefes alabiliyorduk. Hemen bizim bağırışlarımızı duydular. En fazla 5-6 belki 10 dakika durmuşuzdur. Çok durmadık biz. Bize hemen yardım edip çıkarttılar.
5 kişi çığa yakalandı birden çıkarken. Aşağı doğru yuvarlandık onunla beraber.
Çığla yuvarlandı.
Evet. Sonra işte 4 kişiyi çıkardı arkadaşlarımız yardım. Böyle yaşamadım hiç. Bu dağa çıktım ben 2-3 kere çıktım. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Spor, antrenman yapıyorduk. Dağa çıkıyorduk. Dağ yürüyüşü. 10-15 kişi çıktık. Ekip olarak çıktık.